Evet, sevgili Facebook ve ekran başındaki değerli köylülerim, sizlere sürpriz adayı takdim etmek istiyorum ve birazdan kendisine mikrofonu uzatacağız ve yapacağı hizmetleri açıklamış bulunacak. Evet, Enver Bey, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz? Sürpriz adayımız bir haftadır bekliyorlar ekran yani başındaki köylülerimiz, Facebook ziyaretçilerimiz. Neler söylemek istiyorsunuz? Öncelikle sizi bir tanıyabilir miyiz?
Evet. <clears throat> Öncelikle şahsım adına böyle bir program sunduğunuz için Yılmaz Bey size teşekkürlerimi minnettar biliyorum. Evet, köyümüze muhtar adayı öbür arkadaşlar gibi ben de talibim.
Bir haftadır şu anda beklediler. Herkes sordu. Facebook'ta bayağı bir soran oldu.
Her şeyin öncülüğünü yapmak tabii ki kendi şahsı adıma güzel oluyor. Bunda da böyle bir şey denemek istedim. Umarım karşımızdaki bizi dinleyen ve konuşmamızı izleyen arkadaşlarımıza saygısızlıkta bulunmamışızdır. Bunu söyleyeyim.
İsterseniz hizmetlerden başlayalım. Muhtar adayı oldunuz ve kazanırsanız Yaraş'ta ne gibi hizmetler bekliyor?
Evet. <clears throat> Bu konuyu iki şekilde elimize aldık. Şayet bir, şahsi yapabileceğim işler. İkincisi, yaptırabilmek için üzerine gideceğimiz işler. Şahsi yapacağım işler birincisi, köyümüzün bütün yollarının güzelcecik genişletilmesi, köy yolları ve bunun içerisinde bizim bildiğimiz yayla yolu dediğimiz yolların komplesine krediyle genişletip düzgün bir şekilde sokmak. İkincisi,
Peki ikincisine geçmeden önce birincisi, yıllardır biliyorsunuz yolları yapanlar oldu. Tekrardan bozanlar oldu. Yani onlarla sizin aranızdaki fark ne?
bizim köylülerimizden sadece tek bir isteğimiz var. Yayla yolu üzerinde olsun veyahut da bütün yol üzerlerinde olan arkadaşlarımızdan veyahut da köylülerimizden tek bir ricamız, kellelere daha fazla yaklaşmasınlar. Tarlalarda nadas ettikleri toprakları veyahut da toprakları yola atmamalarını istiyoruz. Eğer ki 15 santim içeriden nadas yapmaya başlarlarsa yolumuz devamlılıkla düzgün duracaktır. Hiçbir zaman sorun çıkmayacaktır. İkincisi, köyümüzde şu anda bilindiği gibi herkesin aklında olan su sorunu.
Kendinizin de bildiği gibi 3 yıla yakın bir Kulu Belediyesi'nde çalışmışlığım bulundu. Bunun içerisinde de devamlılıkla su işlerinde çalıştığımdan dolayı köyümüzün aslında suyu yeterlidir. Sadece tek bir sorunumuz köyümüzdeki su deposunun yetersiz olmasıdır. Eğer ki muhtar olursam köyümüzdeki su deposunun şu anda bilmiyorum kaç ton civarlarında ama 30 veyahut da 50 ton diyerekten biliyorum. Yaptırmak istediğimiz su deposunun şu andaki mevcut bulunan su deposundan daha fazla iki katı büyüklüğünde bir su deposunun yaptırılması için elimizden gelen çabayı göstereceğiz.
Peki bu arada su deposunda bizim yani belki de ben yanılıyor olabilirim. Su deposunun yetersiz değil de oradaki boru hattının ince olduğunu, küçük olduğunu söylüyorlar. Doğru olabilir mi?
Öyle bir şey yok. Sadece su deposu yetersiz olduğundan borulara suyu bıraktığınız takdirde deponun içerisinde su kalmadığından dolayı çatlaklar ve kaçıklar meydana geliyor. Ama ikinci bir deponun orada yedekte olduğu takdirde bir depo boşalırken öbür deponun su doldurduğunu, öbürünün boşalırken öbürünün su doldurduğunu, boruların içerisindeki suyun hiçbir zaman bitmediğini gördüğünüz takdirde ne kaçak olacaktır ne de su yetersizliği meydana gelecektir. Çünkü 3 senedir içerisinde çalıştım ve iyi biliyorum bunu. Kulu
Yani çözüm genişletilecek.
çözüm genişletilecek ve Kulu'da şu anda bildiğiniz gibi en aşağısından 7 tane depo var ama 20 tane kuyu var. 7 tane deponun hiçbir tanesi boş kalmıyor. Kuyu ne kadar çok olursa olsun depo olmadığı müddetçe hiçbir zaman suyun sorunu çözülmez.
Başka hizmetleriniz neler olacak?
Üçüncü bir hizmetimiz, şu anda gördüğümüz kadarıyla Yaraşlı köyünde hiçbir kimsenin gelip de oturup hasbihal edebileceği bir yer bulunmamaktadır. Şayet ki eğer muhtar olursa merkez camimizin içerisine güzel bir tane, ne fazla bir büyük ne fazla bir küçük bir kafeterya veyahut da çay ocağı dediğimiz yer açılacak. İçerisinde de kütüphanesiyle beraber. Şayet camiden çıkan gençlerimiz, ihtiyarlarımız dışarıya çıktığı takdirde soğukta kışın üşüyorlar, herkes evlerine gidiyor. Ama biz bunun önüne geçmek için oraya bir güzel ufak kafeterya açıp orada hasbihal ve çay, kahve, kitap okumak, o şekilde bir değerlendirme yapmayı düşünüyoruz. Başka hizmetlerimiz derseniz arkadaşlar, şu anda kendim yurt dışında ikamet etmekteyim. Türkiye ile Avrupa üzerinde bir köprü oluşturmak için muhtar adaylığına soyunmuş bulunmaktayım. Şayet köyümüzde herhangi bir ihtiyaç olduğu takdirde maddi ve manevi desteği buradaki Viyana'daki bütün köylülerimizden görmek için. Daha sonra 7. ayda bildiğiniz gibi şu anda oruç 7. aylarda olduğundan dolayı bütün köylülerimiz olsun izine, hepimiz izine geliyoruz. Bayram arifesi bizde büyük bir şenlik kurmak, köyümüz adına güzel bir yemek vermek, merkez camisi olmak şartıyla bütün köylülerimizi oraya toparlayıp hiç yıllardır birbirini görmeyen köylülerimiz, gençlerimiz, ihtiyarlarımız hepsinin bir araya toparlanaraktan hasbihal etmesini arzuluyoruz.
Enver Bey, ben köprü meselesini biraz açmak istiyorum. Buradaki köprü durumunun uzunu. Yani siz Avusturya'dasınız ve Türkiye'de adaysınız. Türkiye'de muhtar adaysınız. Muhtar olduğunuz zaman iletişimi nasıl sağlayacaksınız veya her zaman köyde olabilecek misiniz?
İletişimi işte söylediğim gibi eğer ki yurt dışında, şu anda kendimi yurt dışında ikamet ediyorum. İletişimi sağlamak için yurt dışına çıktığım takdirde aza arkadaşlarımız olacak tabii ki bunlardan. Benim yokluğumu aratmayacak şekilde bir aza grubu kurmak istiyorum. Bunların da elimden nasıl bir şey geliyorsa ister ne bileyim yani her konuda onlara destekçi olaraktan internet üzerinden kurabiliriz veyahut da telefonla aşabiliriz. Bunun için de köydeki aza kardeşlerimizin daha iyi bir şekilde bu iletişimden yararlanması için köyümüze her gereken şeyleri.
Peki bildiğiniz gibi şu anda bayağı bir aday var, muhtar adayları var ve azalar var. Kendilerine neler söylemek istersiniz?
Tabii ki gördüğüm kadarıyla en aşağısından 10 tane muhtar adayı var. Şimdi önümüzdeki seçim kabile seçimi değildir. Önümüzde muhtar seçimi vardır. Şayet kabileciliğe bakmadan muhtarlığı layıkıyla yapabilecek arkadaşlara oylarını vermelerini rica ederim. Bütün şu anda Yaraşlı köyünde ikamet eden köylülerimizden. Gönülleri bilir.
Son olaraktan vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Son olarak da işte söylediğimiz gibi muhtar adaylarımızın çoğu kanalizasyon işini halledeceğiz diyerekten okuduğumuz internet üzerinden veyahut da Facebook üzerinden çok şeyler söylüyorlar ama yolu olmayan bir yerleşimin kanalizasyon işi hayatta halledilmeyeceğini kendim iyi biliyorum. Köyümüzde şu anda Kulu'ya bağlandığından dolayı, Kulu'nun artık mahallesi olduğundan dolayı Kulu'daki Karşıyaka veyahut da öğretmen evleri veyahut da ne bileyim hangi mahallesi Her konuda yararlanıyorsa bizim köyümüzün de yararlanması için onların hepsinden yararlanacağız inşallah. Gerekirse Kulu Belediye Başkanı'ndan destek alacağız. Daha gerekirse Konya Büyükşehir Belediyesi'nden destek alacağız. Ama illaki destek alacağız.
Efendim, bu böyle bir güzel röportaj için size teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Bu arada bütün köydeki muhtar adayları ve aza adaylarının adaylıkları hepsine Allah hayırlı etsin diyeyim. Oylarınızı esirgemeyin. Mahalle muhtarlığı değil, köy muhtarlığı için seçim vardır. Lütfen oylarınızı ona göre değerlendirin. Teşekkürler. Allah'a emanet olun.
Evet sevgili izleyenler, Facebook ziyaretçileri ve değerli köylülerim, sizlere bu haftanın sürpriz adayını, muhtar adayını tanıtmış bulunuyoruz. Şimdi kim muhtar olursa olsun köyümüze önemli olan çok iyi hizmetler vermesi ve sadece şunu söyleyeyim, Yaraşlı'da muhtar adayı değil, bütün Avrupa'da muhtar adayları vardır ve onların hepsi de Yaraşlı'ya iyi bir hizmet verebilmesi için elinden gelen çabaları gösteriyor. Sonuçta biz ikinci, üçüncü jenerasyonu değil, dördüncü jenerasyona da bu köyümüzü sevdirmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bunlara da bir yol açmamız gerekiyor, hizmet vermemiz gerekiyor. Ve acizane şu anda biz sadece köyde değil, bütün Avrupa'daki adaylarımızı da kutluyoruz. Geleceğe yönelik inşallah çok iyi hizmetler vermesini temenni ediyoruz. Hepinize hayırlı akşamlar.